Mutlu akşamlar değerli seyirciler. Bir haftalık aradan sonra Pota programında yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımızda iki önemli telefon bağlantısı yapacağız programımız içinde ama her şeyden önce Beko Basketbol Ligi diyelim ve programımıza Beko Basketbol Ligi'nden e, haberlerle ve yorumlarla başlayalım. Evet, Beko Basketbol Ligi'nde bu hafta Banvit Spor mücadelesi var. E, Efes Pilsen Banvit Spor mücadelesi var. Banvit deplasmanına gidecek Efes Pilsen Bandırma'da oynayacak. Banvit Spor bu hafta hafta içinde kaybetti Avrupa Kupası'nda. Efes Pilsen de ikinci tur grubunda kaybetti ve bakalım iki takımın durumu neler olacak. Ee, yine her zaman olduğu gibi stüdyomuzda sevgili Ayhan Kalyoncu ve e, sevgili Türkay abi var. Hoş geldiniz. Ee, Banvit Spor e, geçen hafta e, Erdemir deplasmanına geçti. Zorlu bir deplasmandı ve Barış Ermiş'in bir sakatlığı söz konusu ki Banvit Spor'un e, beyni diyebiliriz Barış Ermiş için. E, bir mağlubiyet aldılar Avrupa Kupası'nda, artık iki ayaklı maçlar da var orada. E, iki kulvarda mücadele eden bir takım. Diğer tarafta Efes Pilsen Euroleague'deki yegane temsilcimiz ve onlar da hiç de iyi başlayamadılar. E, Banvit Spor'la başlayalım. E, sizce bundan sonraki seyri nasıl olacak? Barış gibi önemli bir oyuncunun sakatlığı Banvit Spor'un seyrini nasıl etkiler?
Şimdi Gökhan'cığım, her şeyden önce tabii Avrupa Kupalarında bu hafta maalesef sıfır çektik. Ee, bu, e, bayanlarda e, Botaş yüzümüzü güldürdü ki o da e, yirmi beş sayılık farkı dokuz sayıya kadar düştü.
Botay Spor aç bayanlarda.
O da ikinci maç için herhalde inşallah dezavantaj olmaz. Şimdi Banvit e, bu hafta Erdemir maçında e, zor bir maç olacağı belliydi ama e, tabii biz maçı izleyememiştik. E, biz buradaydık, Ankara'daydık. Ama aldığımız e, haber Barış Ermiş'in e, ikinci periyotta sakatlanması. Buna rağmen gerçi maç Erdemir'in kontrolünde gitmiş. E, Banvit istediği basketbolu herhalde e, deplasmanda bu hafta oynayamadı. Artı peşine e, hafta içindeki kaybettiği Avrupa Kupası maçı. Yani şu anda e, Banvit'te e, bir guard problemi var, bir numara problemi var. Bunu bence çok kısa sürede halletmeleri lazım. Çünkü tam bir, e, bir numara yok arkalarında, genç oyuncular var. E, Amerikalılardan bir numara oynayabilecek bir oyuncu e, yok gibi. Bu yüzden orada büyük bir sıkıntı yaşayabilir Banvit. Bu dönemi çok e, zor geçecek Banvit'in. E, Efes Pilsen'e gelince Efes Pilsen maalesef bu hafta e, Real Madrid karşısında biz e, mesela bazı e, yorumcu arkadaşlarımız iyi basketbol oynadı. Efes Pilsen e, kafa tuttu, yenebilirdi falan filan diyor ama bence Efes Pilsen Real Madrid'i bu hafta yenmeliydi. Çünkü maç e, gerçekten elimize kadar geldi. E, hatta bu hafta Ergin Ataman e, dört kısa bir uzun konusunda fazla ısrarcı olmadı. Belli periyotlarda yaptı ama e, eski maçlara oranla daha az e, e, dört kısayla oynadı. Ancak bana göre gene teknik anlamda e, bir yorum yaparsak e, Efes Pilsen gibi geniş kadrosu olan bir takımın e, bu kadar dar rotasyon, rotasyonla oynaması beni hakikaten bu hafta şaşırttı. Yani şimdi e, bir hafta önce gelen Popovic iki takımı oynatan bir oyuncu. Fazla skor gücü olan bir oyuncu değil. E, zaten yirmi dakika süre aldı ve bu arada Kerem Tunçeri gibi bir oyuncu, formda olan bir oyuncu e, dört dakika civarında bir süre aldı. E, artı e, Ender Aslan, yani iki tane oyun kurucumuz bence e, Ender Aslan ve Kerem Tunçeri e, Efes Pilsen'de bu pozisyonu bana göre e, fazlasıyla e, yerine getirebilecek bir oyuncular. Yani bu buraya yapılan transfer bence tartışılır. Çünkü dedim ya iki oyuncu bu tarafı oynuyordu zaten. E, artı öbür taraftan gene e, sezon başından beri konuştuğumuz Rakočević maalesef e, dört dakika süre aldı. Zaten oyunda yoktu. Yani biz ikinci devre maçı eğer geniş rotasyonla oynayabilseydik bana göre e, son dakikalarda e, otuz beş yaşındaki e, bizim e, Charles Smith kahraman, yani resmen maçın kahramanıydı bana zaten bana göre ve zaten oyuncusunun oyunun M V P'si seçildi. Yani e, ama o ara onu dinlendiremememiz, dinlendirmememiz, e, dar rotasyonla oynamamız onun beşinci faul almasına da sebep oldu. Çünkü e, dördüncü faulden sonraki yaptığı beşinci faulü bilmiyorum e, izleyebildiniz mi? Çok basit bir faul. Gerçi faul de sayılmaz aslında ama orada diyorum ya o, o anlarda oynayan, yorgun olan oyuncu vücudunu kontrol edemez. Yani beyin vücuda hükmedemez. Ve o anda gayri ihtiyari bir hareket yaptı ve beşinci faul aldı en kritik yerde. Ama o aralara kadar biraz daha e, rotasyonları kullanabilseydik, ne bileyim işte öbür oyunculardan daha fazla yararlanan, mesela Nahbar kadroya girdi, sıfır dakika süre aldı. E, bundan dolayı Sinan Güler kadro dışı kaldı. Yani e, bence bu maçı biz kazanabilirdik. Efes Pilsen direndi. İyi basketbol oynadı. Ama e, mutlaka bu e, bu kadar geniş kadrosu olan bir takımın bu kadar dar rotasyonla oynamasını benim e, antrenör olarak mantığım almıyor. Yani e, elimizde olan bir maçı bence verdik. Eğer bu e, mantığı değiştirirsek bu gruptan gene bana göre çıkma şansımız var.
Türkay abi, hep baktığımızda evet yabancı oyuncular oynayacaklar, oynasınlar diye alınıyor zaten Türkiye'ye. Ama Türk oyuncuların katkısı düşük olursa oynayan oyuncuların katkısının bir anlamı kalmıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya şimdi gerçekten Avrupa'nın sayılı bir takımı Real Madrid. Yani dibi derin bir kadrosu var. Hepsi birbirinden çok değerli. Ee, bence Efes bu sezonun oynadığı maçların içinde en üst düzeyde oynayan bir mücadele ve değişken bir savunmalı şekliyle e, her savunmayı deneyerek özellikle ilk yarıda e, mücadeleci ve hırslıydı. Yüzdeli şutlarıyla e, yani oyunu, temposu ve kontrolü son e, bölümlere kadar e, Efes elindeydi. Efes bence Yani bu kadroyu belki tabii ki e, rotasyon, Ayhan'ın dediği gibi sonlarda o zihinsel ve bedensel yorgunlukların tabii ki kritik atışlardaki, final atışlarındaki e, kritik topların, can alıcı toplar e, tabii ki daha başka türlü de olabilirdi. Ama genel olarak baktığımızda e, Efes Pilsen yani mücadeleci, bu sezonun bence en iyi oyununu oynadı. Yani geleceğe bir ışık yaktı diyebilirim. Efes bu oyunun üzerine bu tempoda, bu şekilde e, bir takım bütünlüğünde bu Rakovic'i, Santiago'yu, diğerlerini de ilave ettiği Kasun mesela hiç yok. Kasun sezon başından beri e, aynı çizgide bir verimsizlik içinde oynuyor. Ama e, dediğim gibi kadro olarak e, bu maçta istenilen tempodaydı.